Turizm Kıbrıs'ta bu hafta Lapta bölgesinde bulunan Babil'in bahçelerine konuk oluyoruz. Bölgeye kısaca değinecek olursak Ercan Havalimanı'ndan 57, Lefkoşa'dan 40-45 kilometre, Girne'den ise 14 kilometre uzaklıkta bulunan turistik bir bölge. Hatırı sayılır bir Alman ve İngiliz nüfusun yaşadığı bölgede yürüyüş parkurlarını deneyimleyebilir, atlarla gezi yapabilir ve dalgıçlık deneyimi yaşayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz Babil'de neler var neler yok bir bakalım. Babil Bahçeleri Otel Kafe'deyiz. Otel sahibi Çelen Kamburoğlu ile birlikteyiz. <coughs> Otelle ilgili bilgileri alacağız. Öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Aslen Köfünye, yani Geçitkale doğumluyum. Ortaokul, lise öğrenimimi Kıbrıs'ta yaptım. 69'da İngiltere'ye postalandım. Orada okudum. 30 yıl sonra Kıbrıs'a dönüş yaptım. 2000 yılında bu araziyi aldım. Bir yıl temizliği aldı. Sonra 2001'de dikime başladım. 2003'te, 14 Mayıs 2003'te rahmetli Denktaş Bey açılışını yaptı. Çiçekçi olarak peyzaj işleriyle uğraştım yıllarca.
Sektöre girişiniz nasıl oldu? Otel fikri nasıl doğdu?
Otel fikri, şimdi buradaki evi tasarladığım zaman büyük tuttum evi, herkes merak etti neden bu kadar büyük ev yaptım diye. <laughs> Şimdi ileride peyzaj işlerinden emekliye ayrılacağımı biliyordum. Belli bir yaştan sonra artık yapmayacağım dedim. O zaman da burayı butik otel ve kafe olarak işletebiliriz mentalitesiyle yapılmıştı.
Mekan çok güzel hazırlandı. Biraz hazırlık sürecinden bahsedelim mi?
23 yıllık emek var. Yalnız bahçede her zaman bahçe için şey vardı, önceliğim vardı. Ben bu mekanda hiçbir zaman para kazanma amacıyla yapmadım. Sadece İngiltere'de öğrendiklerimi orada ve doğrusuyla eğrisiyle burada uygulayıp burada Kıbrıs'ta örnek bir bahçe yaratmak için yaptım. Ve ilk etapta aslında halka açacak mıyım, açmayacak mıyım diye emin değildim. Çünkü insanlar böyle bir bahçeye gittiği zaman hor kullanır mı, zarar verir mi diye biraz endişeliydim. Sonra bahçe kendini göstermeye başladığı zaman arkadaşlar, yakın çevre, ya kızım burayı sen halka aç, herkes gelsin görsün, çok güzel bir şey oldu.
Böyle halka açmaya karar verdik. Çiçekçi bölümümüz vardı. Biraz üretim yapıyorduk. Dışarıdan aldığımız bitkilerle çiçek satışları ve tasarım, bahçe, peyzaj tasarımıyla uğraştım. Yıllarca böyle devam ettik. Sonra artık şimdi yaş 71. Artık otur oturduğun yerde kızım. <laughs> Kendi bahçenin tadını yaşayacaksın. Yani bahçeyi yaptıktan 5 yıl sonra evi tasarladım. Evi yaptım fakat evi de biraz önce dediğim gibi evi de ileride bir butik otel yapmak düşüncesiyle. Çünkü yıllarca burada zaten insanların ayağı buraya alıştı, burayı çok sevdiler. Böyle bir bahçenin de külfeti, bakımı bayağı bayağı şey, pahalı bir olaydır. Onun için ben artık yani peyzaj işleriyle uğraşmıyorsam yeterince gelirim olur mu olmaz mı emin değildim. Onun için ben yani burayı bir de o açıdan hem insanlarımızın artık yani tadilat için kapattığımda dahi çok şikayet geldi. Neden kapattınız diye. Bu bahçeyi ayakta tutabilmek için burada ve halkımızın da mutlu <laughs> olması için butik otel yaptık, kafe yaptık. Buranın geliriyle burayı ayakta tutuyoruz.
Kaç odamız mevcut?
Şu anda esas ilk etapta yapıldığı zaman 6 odalı, 6 yatak odası vardı. Şimdi büyük salonum vardı. Oraya iki oda daha ekliyorum. Yani plan artık bilmiyorum. Yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Talep vardır. Projelendirip birkaç oda daha eklemeyi düşünüyorum.
Konaklama Konsepti tamamen oda kahvaltı şeklinde mi yoksa?
Kısmet. Konaklama konsepti odalarımız bayağı büyüktür. Ben rahatıma düşkün olduğum için odaları da büyük tuttum. Odalarımız büyük, rahat. İki kişiliktir. Serpme kahvaltı dahil. Açık büfeyi ben hiç sevmiyorum. Şahsen açık büfeyi sağlıklı bulmadığım için burada katiyetle açık büfe yok.
Peki gelen konuklara akşam yemeği servisiniz de var, değil mi?
Akşam yemeği konuklar için istek üzerine var. Fakat akşamları burayı açmıyoruz. Yani şu anda ileride yani talep vardır. Açar mıyız, açmaz mıyız? Bilmiyorum. %75 açmayacağız diye düşünürüm. Akşamları sabah 8'den 5'e kadar, yaz aylarında 7'ye kadar burası halka açık. Akşamları burasının sadece bana, <laughs> bahçe sadece bana ve konaklayan müşterilerimize yani zevk alması için, Rahat dolaşması için sessiz sakin bir ortamımız var burada.
Size özel kalması daha önemli.
Onu korumak istiyorum.
Peki gelenler restoranda ne gibi yiyecekler bulabilir? Ne tür yiyecekler servis ediyorsunuz?
Her şey var. Menümüz zengindir. Yani kahvaltı haricinde hafif diyelim salata çeşitleri var, omletler var.
Yerel lezzetlerden.
Yerel kebap çeşitleri var. Ama özel fırın kebabı istek üzerine yapılır.
Fırın kebabımız da bayağı popülerdi, beğenilen bir şeydir. Benim mutfak tecrübem var. İngiltere'de de kafe işletmişliğim vardır. Mutfak tecrübem var. Biraz yemek konusunda biraz mızırım. Ve benim yemediğim, beğenmediğim hiçbir şeyi masaya göndermiyorum.
Ne kadar güzel.
O benim sıkı bir kuralımdır.
Peki turizmi nasıl değerlendirirsiniz? Kıbrıs'ta turizm nasıl ilerliyor sizce?
Şimdi turizm bir arz ve talep meselesidir. İki, servis endüstrisinde biraz geriyiz Kıbrıs'ta diye düşünüyorum. Güzel mekanlarımız var, güzel otellerimiz de var. Fakat servis endüstrisi maalesef biraz geri. Neden diyelim? Eğitimsiz eleman çok var. Yani müşteri memnuniyeti çok önemlidir. İşin başında işten anlayan, her konuda işten anlayan birisinin olması şart. Devamlı surette ve müşterilerle de müşterilerden kopuk olmayacaksınız. Bir menajer olarak, bir mal sahibi olarak müşterilerden kopuk olmayacaksınız. Müşterilerden fikirlerinizi soracaksınız ve yeni fikirlere de her zaman açık olacaksınız. Dediğim gibi müşteri memnuniyeti, müşteri ne istiyor, neyi beğeniyor? Bunu öğrenmek kolaydır, çok basittir aslında. Fakat doğal ortam yaratma. Şimdi yani bazı oteller güzel bahçe yaratıyor, tamam mı? Fakat çok fazla ilaç kullanılıyor, kimyasal kullanılıyor. Yani benim görüşüm kimyasallardan biraz daha uzak durulması gerekiyor. Daha doğal, yani otellerin bahçelerinin daha doğal ortam, doğal ortama ihtiyacımız var. Eğer doğal ortam yaratabilirsek çevremizde daha fazla turist çekebiliriz diye düşünüyorum. İnsanoğlu ekolojik dengeyi bozmaya niyetli. Onun farkındayız.
Maalesef.
Aşırı kimyasallardan dolayı, ot ilaçları falan bunlar. Ve yani bunlar çabuk bir çare değil. Sinek olmuş, karınca olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Bunlar ya bunlar geçersiz mazeretlerdir. Çünkü ben bu bahçeyi 2001'de dikime başladı ve bu kadar 23 kaç yıl oldu? 23 20 yıl içerisinde bu bahçe halen bu şartlarda ayakta duruyorsa senin bahçen de ayakta durur. Değil mi?
Evet.
Yani kimyasalı bu kadar abartılı kullanmanın hiçbir şeyi yok, özrü yoktur. Burada bir belediyenin, bir bölgenin veyahut da devletin pilot bölgesi olarak bir bölgeyi seçip de oradaki mal sahipleriyle, arazi sahipleriyle, bahçe sahipleriyle anlaşmalı. Orayı %100 organik ve doğal, kimyasalsız, ilaçsız bir alan ilan ederse bence çok iyi olur.
Ve yavaş yavaş o çevreyi çember, bir küçük bir çemberden başlar, sonra genişletir. Bu da
Turizm ve Çevre Bakanlığımıza da çağrı yapalım o zaman bu vesileyle.
aynen öyle. Bunu Çevre Bakanlığı'nın kulakları için söyleyelim. <laughs> Tamam. Böyle bir şey yapılırsa bence turizme de çok büyük bir katkısı olur. Daha sağlıklı bir ortam, yaşam ortamı yaratabiliriz.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler. Değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bu programımızda Babil'in bahçelerine konuk olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.